Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün airsoft tabancalarımıza nasıl bakım yapıyoruz onu anlatacağım. İlk önce tabancayı sökmek için sağ ve soldaki tırnakları aşağı doğru indiriyoruz ve tabancanın üst sürgüsünü ileri itiyoruz. Tabancamızı söktükten sonra temiz bir bez ile rayların arasındaki kiri alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde alıyoruz. Ve ondan sonra buradaki yağ ile çok az bir şekilde iki damla, bir damla koyacak şekilde üst sürgünün ray yerlerine yağımızı sürüyoruz. Ve ondan sonra tabancamız atışa hazır bir hale geliyor arkadaşlar. Bu yağı da Poligon Store'dan güvenle alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.